İki, keyfilik. Canım böyle istiyor. Kafamın estiği gibi ben takılırım diyor. Sen keyfimin kahyası mısın diyor. Kimse benim keyfime kalkıp da böyle müdahale etme hakkına sahip değil. Ben özgürüm. Free takır. Hele hele yeni nesilde biraz feminizmin etkisindeki hanımefendilere ya da tam tersi beyefendilere erkekçi ve kadıncı şeylerde keyfilik daha farklı oluyor. Keyfilik ne demek biliyor musunuz? Son tahlilde. Allah korusun. Arzularım neyi gerektiriyorsa ben öyle hareket ederim. Hevam nasıl istiyorsa. Allah'ın istediği gibi değil, canımın istediği gibi yaşarım demek. Ya basit bir şey değil. Bu din keyfe ma yeşâ, yaşanacak bir din değil. Bu din arzularını, hevalarını, canın istediği duyguları, şeyleri terbiye etme işidir. Dizginleme ve kontrol edebilme işidir. Son zamanlarda bireyselleşme ile birlikte keyfilikler de sınır tanımıyor. Ölçü tanımıyor. Bir şey daha var. Keyfiliğe kaptırınca şu ortaya ne kadar da keyfimize düşkünmüşüz ya. Rahatımıza düşkünüz. Uyarı sistemi o zaman kalkar aramızda. Emri bil maruf nehyanil münker işlevsel hale olmaktan çıkar. Kimse kimseyi uyaramaz, ikaz edemez. Şu kötülüğü yapma gibi bir cesareti kendinden bulamaz. Allah diyor ki bu benim keyfim ya. Ne karışırsın sen? Sıradan insanlar bahsetmiyorum. Bize sirayet eden bir şeyden bahsediyorum. Ve bakıyorsun ki silip süpürüyor ya. Müslüman bu kadar keyfi olamaz, keyfine düşkün olamaz. Meşru çerçevede elbette canımızın istediği hareket alanımız var, meşru zeminde. Ama meşruiyetimizi zedeleyecek taleplerimiz, etkileşimlerimiz, sürüklenmelerimiz, orada tam da kendimize bir set çekmemiz lazım. Duracağımız yeri bilmemiz lazım.
Kuracağımız cümleyi iyi seçmemiz lazım. Çünkü Allah'ın en çok uyardığı şeylerden biri de sakın hevanıza tabi olmayınız diyor. Diğer şey sakın şeytana tabi olmayınız der. Bu da belki ayrı bir ders konusu. Kime ne kadar tabi olacaksın?